Arya ne yapıyorsun?
Oyuncağımla oynuyorum.
Oo, eşekle mi oynuyorsun?
Evet.
Bak sana ne aldım. Dur. Bir sürü et puf aldım ya. Yalnız olmaz böyle.
Neden?
Evet, bunları saklayacağım.
Tamam.
Bulduklarının hepsi senin olacak.
Yeah!
Zaten çok zor olmayacak. Şuraya saklayacağım. Yani şu koltuğun kenar köşelerine koyacağım. Bulman da pek zor olmayacak.
Tamam.
Tamam mı? O zaman sen şimdilik çık. Ben saklayayım. Sonra gelip bulursun. Evet arkadaşlar, şimdi bunları saklamalıyım. Bir tane şuraya koyayım. Bir tane de şuraya. Arya gelebilirsin. Hepsini sakladım. Arya. Hepsini sakladım. Yalnız çok kolay yerlere sakladığım için hepsini bulman lazım.
Tamam.
Yoksa ödül yok.
Bir tane buldum.
Tamam, şuraya koy hepsini. Tut bunu da tut. Bakalım hepsini bulabilecek misin?
Kaç tane? 1, 2, 3, 4.
Bence hepsini bulamayacaksın. Gerçi çok kolay yerde.
Gördüm. Diğerinde de var mı?
Orada yok. Sadece bu bölgede.
Bu bölge.
Evet.
Bakın.
O yüzden hepsini bulabilmen lazım bence.
10 tane vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 10.
6 tane mi var? 4 tanesi hala kayıp. Acaba nerede?
Nerede?
Bak hepsi burada. Hepsi. Son 3.
Nerede?
Evet, Arya çıldırdı. Son 2. Acaba nerede?
Bu burada değil de. Sanki yok.
Yapışını da bir yerlerine galiba. Yok. Sanki. Acaba nerede?
Evet, son üçüncüydü. Bu kadar kolay olmasına rağmen Arya hepsini bulamıyor. Son iki mi? Bakalım son ikiyi bulabilecek misin?
Sonuncu mu?
Sonuncu mu kaldı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet, son bir tane kalmış. 10 taneydi.
Hı.
Son bir taneyi bulman lazım. Bakalım bulabilecek misin? Oysa çok kolay diğeri. Evet, sonuncuyu da buldun Arya. Tebrikler. Çak. Evet, hepsini buldun. Böylelikle bir ödül kazandın. O da bunlardan yiyebilmek. Arkadaşlar bugün
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.